Evet arkadaşlar, redüktörümüzü şanzımanımıza monte ettik. Çekomastiğimizi sürdük. Fakat sonradan fark ettiğimiz bir şey oldu ki bunu 2 gün önce yaklaşık monte etmiştik. Klingrik contamız aradan çatlamış arkadaşlar. Yani dışarıya taşmış. Şimdi bununla tekrar uğraşmak istemiyoruz. Yani yapıştırdığımız daha önceki conta silikonu umarım arayı kapatmıştır sıvı conta. Burada da şu anda fark ettiğimiz bir çatlama oldu ama tekrar conta kesmek istemiyoruz. Silikonunu bol sürdük, yani sıvı contasını. Tekrar o şekilde monta ettik. Kaçırmayacağını umuyoruz. Kaçırırsa da artık yapacak bir şey yok. Jonsered 2165'e kullanmış olduğumuz yemek paketi kapağını buna da kullanacağız. En azından bir tanesi için. Diğerini de artık bir taraftan takvim yaprağından conta kesimi yapacağız. Umarım kaçırmaz. Bizi de bir daha uğraştırmaz. Daha sonra yağını koyacağız. Çalıştıracağız. Bir video daha çekeceğiz. Sizinle paylaşacağız.